İzledik yeter. Dancing. Tam yarısını izliyorum, yarısını geçiyorum. Herkesin gönlü olsun.
I'm a bumblebee.
This is Big Ray. Yeah.
100 is a poor man's Rolls Royce. Motherfucker, I got an umbrella in my door too. Ain't nothing special about them fucking Rolls.
The funny thing about these caterpillars, it's like when you start yelling, they start dancing. Watch this.
Everybody put your hands up! Put your hands up! Hey!
<laughs> Oha! Bu ne Mete? Bunun hakkında bir bilgin var mı? Bağırınca kafaları oynuyor. Bunun bilgisini de istiyoruz. Dikkat etmedim ona demiş. Aa!
Abi bu et zaten 2 dakika yürü be.
Mete kim tam olarak? Kiriteki, mod.
Turgay abi yemek olsa satarım, kusura bakma abi. Ustam ne diyorsun?
<laughs>
Turgay abi bir tane lavaş alabilir miyim?
Ustam ne diyorsun? Olmuş mu?
I can't have you.
No one can.
No one can.
Ağzını kapat, sesini kes, maskemi ver. Sen bir yardımcısın, seni aşağılamak istemiyorum. Ver maskemi.
Maskene sokayım, ver
Arkadaşlar baba bak <laughs> adam açık bırakmış, inekler de yiyor. Babam da bir saattir etrafta. Baba arkadan yiyor baba.
Abo.
Ay baba.
Lan manav. Tutsana. Of, üçü bir arada.
Uyan, uyan, uyan.
Ayrı bir şey ya. Beni çok mutlu ediyor üçü bir arada kahve gerçekten.
Yok. Uyan.
Starbucks'ta neymiş?
Anne, kolum.
Sensin otistik Hasan. Aleykümselam. Ben öğlen içtiğim için içemiyorum. Aa! Lan telefonu nasıl aldılar? Kuş mu paylaştı?
Hey, I tried to hold it up for you, bro. I appreciate it. Hey, do you have a mask?
Emoç! İyi misin? Emo ilk ayını kutlamış. İlk kez abone olmuş. Emo, çok teşekkür ederim. Nice güzel bir yıllarımız olur inşallah. Abone olanlara çok çok teşekkür ederim efendim destekleriniz için.
You have a mask?
Yeah. You got some money?
Yes, Marie?
Oh, actually, can you get extra whipped cream? Oh, shit, my bad.
Amına koyayım memleket. Herkes çok dürüst. 10 numara. Kimle konuşsan konuş.
Oha, cuk diye oturmuş lan.
Herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benim.
Çok iyi. Ne oluyor lan? Ne var onun üstünde? Telefondan alabiliyorsun abone galiba. Sami hoş geldin. Dursana artık. Teldeyken olamıyormuşsun. Telde olabiliyor musun?
I'm in the safest place I could be.
Tarayıcıdan girip olabiliyormuşsunuz.
3, 2, 1, Boom.
Always doing too much, man. What is this alcohol?
Lan yukarıdayım, yukarıda bak. Sağına doğru bak, el sallıyorum bak. Amına koyduğumun müptezeli. Arkana bak, arkana lan oğlum. Lan lan yukarıdayım lan, yukarıdayım. Ha. Ha evet. Yok zıplayacaksın amına koyayım. Tabi oradan çıkacaksın hadi. Lan beyinsiz, oradan sen geldin zaten amına koydum. Şuradan çıksana şuradan bak, elimle gösteriyorum bak, şuradan çıkacaksın şuradan bak. Çık oradan. Oğlum nereye gitti bu çocuk, şuradan çıkacaktı ya.
Bura neresi ya?
Ay amına koyayım.
Kayboldu.
Neredesin lan oğlum, sen oraya nasıl çıktın amına koyayım beni görmeden?
Gebze mi?
Now I got a drink, I spot a op and it go boom, boom.
Evet Sekos artık.
Yeah.
Oha bu ne lan? Niye koltuk var? Sıçtıktan sonra rahatlayın diye herhalde.
Ich sag euch ehrlich.
Lütfen, bu senin suçun değil.
Haklısın. Bu benim suçum değil.
Bu benim suçum değildi.
Senin suçun değil miydi? Kafamı hayallerle dolduran kimdi? Kemiklerim çatlayana kadar çalıştıran kimdi? Beni kaderimden mahrum eden kimdi?
Çok iyi hocam. Lanet olsun dostum. Hey, ben çok yedim, tamam mı?
O sesi çok iyi ya.
Yemeğe devam edersen seni masanın altına yatırırım evlat.
Bayağı iyi. Kas adam.
Buranın kırmızı etine bayılırım. Lolcular söylüyor. Afiyet olsun.
İşte geliyor. Bulamadım. Hiç anlamadım. Yine ağlamadım. De ağladım.
<laughs> En kibar sürücüye sahip 3. ülke mi? Ya kim bunu şey yapmış? Tabii canım. Aynen. <laughs> Seçen kim harbiden?
Yuppie. Ah non.
Ay ne oluyor lan? Çıkarsana oğlum.
Volkswagen, das Auto.
<laughs> Altaylardan Tuna'ya. <laughs> Sinirlendi. Ah lan.
Buraya yakın galiba. Yani geldiğinde Bluetooth'u bağlı, içinde bir müzik çalıyor.
Oha.
Yani yakın herhalde anladığım kadarıyla. Dur bakalım. <laughs> Adam müzik eşliğinde geliyor birader.
Niye öyle geliyor lan? Aura adam.
Ey çabebini.
Sanırım şimdi uyumalıyım efendim.
Jarvis. Jarvis. Bırakma beni dostum.
<laughs> Her şeyle bağ kurabiliyorsunuz gerçekten ya. Aa, Allah çarpsın ben de öyle bir şey sandım.
Kedime değil görmek istemiyorum. Vallahi kedi görmek istemiyorum. Hayır. Sana yemin ediyorum bak ben kedime de görmek istemiyorum. Aa, ne güzelmiş bu.
Ama çok güzel.
Sen ne güzelsin böyle lan.
<laughs>
Anlamaz normal. Bunda Alzheimer başlangıcı var ya.
Sana zaafım var.
Neden?
Seni kaybetmekten korkuyorum.
Neden?
Hayatımda hep olmanı istiyorum.
Ya yine değişen bir şey yok. Neden?
<laughs> Kaplumbağa deden.
Çünkü benim bu hayatta kalmamın
Neden?
Ananın amından dolayı Elif.
Ay zaten bu dünyada bıkmışım, şeytan diyor böyle direksiyonu bir çevir amına koy buradan aşağı git. Vallahi billahi ama maalesef yükseklik korkum var.
Gitti sandım lan bir an. Good night. Oha. O ne lan?
Baba kalk kalk, Rusya saldırdı. Rusya saldırdı. Al bunu, al bunu. Al bunu. Böyle böyle. Rusya saldırdı. Koş koş koş. Rusya bize saldırdı.
Abi adamı
Koş. Ne diyorsun ya? Koş baba, savaşa gidiyoruz. Hadi koş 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 koş.
İnşallah elindekini babasını çocuğu dövmez.
Kolay gelsin abi. Seni izledikçe keşke babamın lafını dinleseydim diyorum, biliyor musun?
Ne dedi ki?
Dinlemedim ki.
Bu ne lan? Ne cosplay o?
Hello?
Yeah, hello, this is Tessa, your Medicare Advantage assistant. How are you?
Oh no, this is an elevator. You got the wrong number, bruh.
Oh.
Arkadaşlar babam bakın durakta beni bekliyor.
Aa,
Görmemezlikten geleceğim. Ne yapıyor lan?
ne yapıyor?
Baba ne yapıyorsun baba?
Abo deli taklidi yapıyor galiba.
Baba. Baba. Baba gelsene baba. Otobüsçü de bakıyor ne oldu? Ha gel gel.
<laughs> Niye dans ediyor?
Baba.
Dünkü oyunu oynamayacağım. Bugün Streamer Life Simulator oynayacağım. Eğlenmiş valla.
Here we go.
Çarşamba devam edeceğiz Quarry'e.
Are you actually
Raise your ya ya ya. Raise your ya ya ya.
Uy, güzel edit. Güzel edit. Azar yok.
Let's go. Wait, wait. I gotta start the song over.
Raise your ya ya ya. Raise your ya ya ya.
Okay, go.
İki kere koymuş editi ya.
Ha yok, editin olayı buymuş. Kara kuzu ne ya? Oha. Çok iyi. İyi yayınlar, teşekkür ederim.